Emek veriyoruz kazanacağız diye. Kazanamayınca bütün keyfim kaçıyor ya.
Sıkıntı yok abi ya, alıştım artık ben 3 yıldır böyle oyunlara.
Vallahi billahi.
Bilmediği yerde zaferden bahsedilemez.
Ulan çalıya çekecektim, yanlış yere çektim. Beceremedik.
Gerçek bir şövalye asla öl demez. Biz masumların kalkanıyız. Bu çekiç büyük bir savaşçının en değerli mirasıdır.
Ulan ben çekilmiştim de ne güzel girmeyecekler diye. Girdiler gene.
Her şey imparatorluk için.
Ben onu da alıver sana zahmet ya. Sadece Melisa.
Gerçek bir adam asla saklanmaz.
Beleş gibi kaçtı be.
Savaş yalnızca acı getirir.
Girmeyin oraya. Oraya girmeyin.
Yardımına gerçek bir kahraman yetişti.
Abi şu canlara bak ya. Eyvah.
Zafer naralarıyla birlikte ileri! Ucunda ölüm olsa bile kimse demir irademizi bükemez. Beklentiler bir gün belini bükebilir. Karanlığa yer yok.
Lan! Ölüyordum az da.
Vatanı savunmak gerçek şövalyelerin görevidir.
Sen hiç nereye attın lan alev atışını? Dağa taş attı ya. Güzel. Güzel. Very nice. Ama oradan kaçın. Johnson geliyor.
Kaçtım abi.
Sen bekle sözüm olsun sana diyor. Sinirlendi çocuk ya.
Ne diyor?
Sen bekle sözüm olsun sana diyor. Mavisini falan çaldın ormanını. Öldürdün mü de.
Ha, <laughs> gördüm.
Sinirlendi diyor.
Haklı olarak sinirlendi adam şimdi yani.
Gelecek şimdi beni keser o vallahi biraz kasılsa.
Benim ulti hazır.
Gel abi beyitliyorum ben bunu.
Biz ışık düzeninin kendisiyiz. Karanlığa yer yok!
Adamsın sen ya.
Sen de öylesin abi sayende vallahi.
Dua et çalamadım yani. Geldi sana geldi.
Aha geldi benimki geldi.
Abi geldiler abi. Abi
Şöyle parmak atayım onu dur.
yazık lan çocuğa.
<laughs> Yetişemedik.
Yazık çocuğa. Abi geldiler abi. Bayılıyorum o muhabbete ya.
Vallahi öyle.
Ah aslanım Clint be. Gene onu da kesemeyecek zannettim ya.
Acılar ve kayıplar zafer için ödenmesi gereken bedellerdir. Karanlığa yer yok!
Cansın. Cansın canım. Cansın hakikaten. Ay çok eğlendim ya. Cansın öyle kestim ya.
İmparatorluğun olduğu yer benim meskenimdir.
Aha herkes orta. Ultim yok hiçbir şeyim yok ha. Ben oradan kaçarım abi onu ölürüm yoksa.
İnancımız her karanlığı aydınlatacak.
Geri çekilin. Abi ben sattım orayı.
Sat sat abi. Ultim varsa var ya çok güzel tutarsın ultini.
Ah işte olsa.
Vallahi billahi. Canlara bak ya. Oh bedavadan ki.
Of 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 of. Hem asist bedava hem kill bedava oldu.
Ne güzel. Ha onu da aldı. Teh alamadım.
Alamadı onu. Hadi Change halledersin o işi. Hadi bir daha vur. Vur vur vur. Aslanım benim ha. Koçum benim be. Kaplumbağada kimse var mı? Change geri çekil Change.
Kaplumbağada kimse yok galiba. Arena oynamayı bilmiyor ya.
Savaş yalnızca acı getirir.
Karanlığa yer yok. Bu çekiç büyük bir savaşçının en değerli mirasıdır.
Karneye gıcık ettik bu arada. Herif deli olacak ya. Az değilsin var ya. Araba geliyor.
Düzeninin öncüsü olarak onurlu bir şekilde yönetilir.
Oo, bu sefer çok kızdılar bana. Bu sefer çok kızdılar bana.
Ne be.
Arabaya kafa attım ama olmadı. Başaramadım.
ADC dal şuraya ADC.
Bak bu Johnson hala kullanmamış.
Ucunda ölüm olsa bile kimse demir irademizi bükemez. Karanlığa yer yok.
Aa, nasıl kaçtı o benden?
Nasıl kaçtı sahaya abi senden?
Biz masumların kalkanıyız.
Bunun bu saflaştırma mı var acaba bu ikisinde?
Aa, ultisinde saflaştır etkisi var gerçi abi onun. Doğru.
Biz ışık düzeninin öncüsüyüz.
Baitle abi onu, beni görmedi galiba.
Son damla kanımıza kadar savaşmaya devam.
Mecburen kaçırdım.
Gerçek bir kahraman yetişti.
Gel abi. Kesecek bizi.
Anam.
Kaç abi kaç.
Şimdi, şimdi sıkıntı abi işte.
Her şey imparatorluk.
Bence de kaçalım buradan.
Hmm.
Ultim var.
İşte bir etkimiz olmaz ki abi şu an.
İmparatorluğun olduğu yer benim karanlığa yer yok.
Kaç. Ben kaçıyorum abi.
Ah be. Çok saçma bir iş yaptım orada ya.
Olsun abi.
Sen kaçmamış mıydın?
<laughs> Kaçtım mı ben de bilmiyorum ki ne yaptım.
Abi şu canlara bak nasıl tahrik edici var ya.
Lord direkt Lord ya.
Gerçek bir adam asla saklanmaz.
Neyse savaş.
Zafer naralarıyla birlikte ileri!
Gel abi şunu düşürelim hemen.
Aha. Yok artık.
<laughs> Tankla bile çalıyorsun. Helal olsun sana vallahi billahi.
Vallahi o bilerek olmadı ya. O nasıl oldu anlamadım ya. Ben kaçamasın demiştim. Lord'u salmışlar.
Kanın dökülmediği yerde zaferden bahsedilemez.
Ah be, çok slow oldu ya.
Abi ben ne yaptığımı bilmiyorum ha bazen. Uykum geldi galiba benim ya.
Abi geldiler abi.
<laughs> Vallahi billahi.
Abi zaten bu oyun son olsun, yatalım ya. Ben de uykum geldi hakikaten.
Vallahi yatalım abi. Sabah ama erken uyan da gündüz yarın kasalım bari adam akıllı. Ben de adam bulayım bir tane daha bir yanımıza sağlam.
Abi ya, yarın cuma ya. Öğleden sonra ancak. İnşallah.
Abi aynen ben de zaten saat 11 gibi falan uyanıyorum. Yemekti kahvaltı falan.
Evet. Abi çok ilginç ya.
İnancımız her karanlığı aydınlatacak.
Helal be. Lord'dalar mı?
Buzlar içinde kalsam bile
Abi karına çok iyi vuruyor ya.
Bir vuruyor hem de abi. Ben ona item aldım şu anda da yine de vuruyor yani.
bir gün belini bükebilir.
Geber eşşoğlu eşek.
Vatanı savunmak gerçek şövalyelerin görevidir.
Nereye düştüm ya? Nereye düştüm ya?
Henüz ölemem.
Ulan base atıyorum diye derken atamadık yine.
Şimdi
Neyse, ben çok keyiflendim. Gene bir sigara yakayım bari. Güzel öldüm çünkü. Kovala onu, kovala, kaçamaz o.
abi dur Lord gidiyor. O bile çok kasılmış yani. İki attı la abi. Aha öldü. <laughs> O nasıl öldü la bana abi? <laughs> Lord öldü Lord'a.
Gerçek bir şövalye asla öl demez.
Lord işte öldü. En son sen vurmuştun ya.
Salak de.
Mal işte.
<laughs>
Çok güzel olmadım ama ya.
Ya ne manyaklar var.
Karanlığa yer yok. Beklentiler bir gün belini bükebilir.
Ah be çalamadım. Şey çekemedim. Oh. Güzel temizledim.
Çekiç büyük bir savaşçının en değerli mirasıdır.
Vallahi ulti bile attım orada. Gelin artık ya. Lan bunlar nasıl takım ya? Bir orada sokamayayım ya. Araba geliyor. Ben önden karşılayacağım.
Arabadan son.
Işık düzeninin öncüsü olarak onurlu bir şekilde yönetirim.
Ah be. Abi Silvana çok iyi ya. Vallahi Silvana çok iyi.
Sağlam çar abi.
Benim yeni şeyim yani. Ne onun ismi? Favorim.
Yeni meyinin.
Yani sayılır da.
Vallahi.
Öğrendim çünkü onu biraz biliyor musun?
Güzel çar abi. Tuttuğunu kesiyor.
Sen buna bir de var ya şey alsan aklına alsaydı o. Hızlandırıyor ya. Unuttum yani ismini. Bak altın asa. O zaman dehşet
İnancımız
Altına
vurmaya başlıyor.
her karanlığı aydınlatacak.
atmayla iş yok. Görüyor mu ya?
Of. Altın asa, umutsuz şey canavar avcısı kılıcı. Bir adama dokunuyorsun. Atıyorum işte normalde 2000 vuruyorsa onunla 5000 vuruyorsun.
Allah Allah abi.
Neyse sıralı değil de klasikte denersin kendini.
Bir deneyeyim bakalım.
Lan yanlış arabamı çektim. Özür dilerim.
Olsun olsun. Öldürdüm abi.
Ölümüne girdik yalnız ha.
Yalnızca
Vallahi artık bitirelim abi ya.
Yok ya uyana bak. Beni kesecek. Gelme lan Anadolu çocuğu. Aha oyun bitti. Güzel güzel. Very nice. Ben yetişemem oraya boşuna yürümeyeyim ya. Diyecektim. Ellerinize sağlık.
Ne- Girelim mi bir oyunda? Abi ne diyor?
Abi yatalım. Hazır yenmişken de şöyle huzurlu huzurlu yatalım uyuyalım abi dinlenelim. Şimdi yeniliriz bu sefer.
Kaç yıldız mı var şu an?
Tam, sabah nasıl abi?
Bir yıldız mı? Bir yıldız mı var?
Efsane bir oldum galiba. Bakmadım ki. Hı,
Tamam tamam abi. Sabah saat girerken yaz bana, tamam mı?
tamam.
Ben de biraz kendi çarıma geçeyim.
Ha, efsane bir hakikaten efsane 5'te daha bir yıldızımız var gene. Görüşürüz abi.
Halledeceğiz. Şimdi yarın adam çağıracağım.
Abi, ya sıkıntı yok be aşkım. Maksat muhabbet eğlence olsun işte ya. Gırgır şamata.
Aynen öyle.
Hadi Allah'a emanet.
Tamam abi, görüşürüz, hadi iyi geceler.
Sağ ol.
Şuradan ID'mizi de verelim. Geceniz hayır olsun dostlar.